Zam olmayan bir şey var mı? Elbette var da genel olarak her şey zamlı.
Pahalılık aldı gitti. Şükür bizim evimiz nemiz var. Yani benden aşağıları düşünüyorum. Kira verenleri, çocuk besleyenleri. Ben ev vermişim, şey yapmışım yani. Kendi ekmeklerini kavuruyor ama ben onları düşündüğüm için konuşuyorum. Gene de tabii ki bizlere de şey var. Aha torunlarımıza bir şey alamadık. Hayat pahalı. Ben torunlarımı sevindirmek istemez miyim? İsterim. Ucuzluk olsa biraz yani. Çok pahalı.
Zam gelmeyen bir şey var mı?
Her şeye zam geldi. Hiçbir şey yok. Zam gelmeyen.
Zam gelmeyen ya şu anda tabii geliyor yani, zam var.
Zam gelmeyen bir şey var mı?
Her şeye zam geldi. Her şeye. Zam gelmeyen hiçbir şey yok. Bakın bir kilo kıyma 90 lira. Ben bunu o da 3. sınıf tanzim satışından alıyordum. Bugün oradan aldım. Piyasada daha farklı. Bir kilo kıyma 90 lira ya.
Ya zam şimdi ben zam konusuna gelince ben geniş düşünürüm. Dünyada enflasyonu durduran bir tane ülke yok. Eğer zaten hangi iktidar olursa olsun, yani Erdoğan iktidarı diye demiyorum. Eğer enflasyonu zaten sıfırlayabilse %90 oy alır zaten. Yani şimdi dünyada enflasyonu durduran bir ülke yok ki. Sadece Amerika'nın parası tüm dünyayı boğuyor. Çünkü bütün dünyadan alışveriş yaptığında dolar, euro istiyor. Dolar da kendi paramız değil. Amerika'nın işte Merkez Bankası'nın ismi FED. Bütün dünya gidiyor oradan faizli para alıyor. Sebep? Kendi üretemediği ürünleri kendisi alacak. İnsanlar da ferdi olarak öyle. Sen 40 tane meslek öğrenemem. Bir meslek öğren. Birinde profesör olun. Şimdi terziliği bilmiyorsan şu kıyafeti birinden almak zorundasın. Devletler de öyle. Biz ürettiğimizi sattığımız ülkelerde var, üretemediğimizi aldığımız ülkelerde var. Yani bütün dünya birbirine muhtaç. Yani yaradan Allah o şekilde yaratmış.
Pahalılıktan zaten anamız ağladı. Emekli maaşı yetmiyor. Şey yetmiyor yani 10 milyar verse gene yetmeyecek yani bu pahalılıkta.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. İşte bu sıkıntılar yokluk da var. Bir de çiftçiler üretemiyor. Üretmekte zorluk çekiyor. Onda da olabilir. Mal kısa çıkıyor. Yetersiz oluyor. Ondan şey oluyor.